Herkese merhaba, ismim Şeyda, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda beaulis markasının çıkardığı son seriyi, en yeni koleksiyon ürünlerini birlikte inceleyelim istedim. Şöyle ürünlerimizi bir göstereyim. Böyle bir far paleti var. İki taneydi, bir Sun bir de Moon vardı. Şöyle Moon daha böyle pembe ve kahve tonlu, yanlış anlamadıysam. Bu böyle biraz daha yeşillikler, mavilikler içeriyor. Diğeri bana klasik beaulis renkleri gibi geldi. Değişiklik olsun istedim. Bunu aldım. Bir tanesi hariç hepsi de simli, çok tatlı renkler bir far paleti. Şöyle üçlü bir mini oje seti göstereyim. Bunun renklerini de tek tek deneyeceğiz. Ojelerimi çıkardım. Bir transparan makyaj bazı. Evet, transparanmış, aynen öyle. Bir makyaj bazı var. Bir de ruj var. Bunların hepsini şimdi birlikte deneyelim. Ama başlamadan önce kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İlk önce makyaj bazıyla başlıyoruz. Hemen şöyle bakalım kokusuna, dokusuna. Transparan dediği için ben böyle şeffaf silikonlu bir baz hayal ettim ama bayağı krem gibi. Hafif hoş da bir kokusu var. Şöyle yüzüme süreyim. Yapısı krem gibi olduğu için biraz krem gibi sürdüm sanırım. Yüzümde şu an hiçbir şey yok. Kokusu da krem gibi. Hatta böyle bana güneş kremlerinin kokusunu anımsattı. Şöyle. Özellikle gözeneklerin çok olduğu yerler benim bu bölge. Burun ve yanak. Bakalım şöyle. Başta böyle bir korktum sürerken, görmüşsünüzdür beyaz beyaz kalacak mı diye. Ama öyle bir sıkıntı olmadı. Bu arada fiyatlarını da söyleyeceğim. Fiş yanımda. Hemen kontrol edeyim hatta. Makyaj bazı bu arada gerçekten krem gibi. Kokusu da yapısı da ve cildimi çok güzel nemlendirdi. Bence makyajı güzel hazırladı ya. Hani böyle nemlendirici sürmemiştim ama güzel nemlendirdi. Fakat gözenek üzerinde bir şey göremedim ama vaadine hiçbir fikrim yok. Matlaştırıcı bir etki ve nemlendirme diyor. Tabii ki nemli ciltte de fondöten ya da işte ten ürünü daha pürüzsüz gözükür. Hemen fiyatını da söylüyorum. 49 TL makyaj bazı. Şimdi yüzüme bir renkli nemlendirici uygulayacağım. Yazın fondöten sürmeyi sevmiyorum ve Ten Wild'ın renkli nemlendiricisini Tinted Hydrator'ı kullanacağım. Şöyle alıyorum elime. Yüzüme rastgele. Zaten tatilde de böyle ten rengim biraz değişti. Fondötenlerim de çok açık gelebilir. Fakat bu da zaten biraz koyu geliyordu normalde. Şimdi yanınca tam oldu. <laughs> Güzel oldu. Ben bunu bu yaz bitiririm. Artık sonbahara, kışa da bir açığını belki alabiliriz.
Bu arada Flormar'ın da Tinted Hydrator'ından bahsetmiştim daha önceki videolarımda. Ben çok seviyorum. Çok güzel bir ürün. Ciltte çok doğal duruyor ve renk eşitsizliklerini o da çok güzel kapatıyor. Yani bu da benim çok sevdiğim bir ürün. Neyse, evet, devam ediyorum. Bir de concealer uygulayayım, sonra far paletini inceleyelim. Şöyle gözümün üzerine de sürüyorum. Sonuçta ürün inceleme videosu, makyaj videosu değil çok fazla. Renklerine bakacağız, duruşuna bakacağız, fiyatını <laughs> kıyaslayacağız. Güzeller güzeli far paletimize geçtik. 9 tane renk var. Şöyle tekrar yaklaştırıp göstereyim. Numarası 279 Sun. Tek tek kolumla şimdi de swatchlıyorum renkleri. Çok güzel bir inci beyazı var. Böyle sarımtırak değil, bayağı beyaz. Sonra onun yanında hafif sarımsı, bal köpüğünün biraz daha açığı, güzel bir renk var. Sonra böyle taba diyebileceğimiz soğuk güzel bir ton var. Ve onun farklı tonlardaki simleri. Gül kurusu gibi, kahve gibi, bakır gibi, biraz pembe gibi şöyle göstereyim. Yani hakikaten böyle sun deyince o böyle gün doğumu, gün batımı, onların hepsini bu palette bize hissettirmişler. Tam da yaza uygun renkler bence. Yazın çok güzel olacak. Bronz tenle harika olacak renkler. 9 tane renk de her biri de birbirinden güzel. Ben Beaulis'in farlarını çok seviyorum. Çünkü yani tozutabilir, evet toz ürün. Fakat hani fiyatın uygun olmasının yanı sıra gözüme uyguladığım zaman zaten pigmentasyon çok başarılı, görüyorsunuz. Bozulmuyor. Yani diğer farlarda bazen bozulmalar, şu katlanma çizgisinde dolmalar olabiliyor. Ama ben Beaulis'te bu zamana kadar daha öyle bir problem yaşamadım. Evet, nasıl bir makyaj yapalım? Öncelikle bence katlanma çizgisine şu mat olan rengi kullanalım. Muhtemelen zaten bunu böyle hani transition gibi bu amaçla kullanmamız için far paletine tek başına kondu. Çünkü diğer renklerin hepsi simli. Biraz fazla aldım işte, pigmentasyon çok başarılı. Unutuyorum başarısını. Şöyle. Biraz şöyle fazlasını atalım. O sadece bir derinlik versin. Şimdi renklere geçelim. Bir gözümüze şöyle mavi tonlarında, bir gözümüze de böyle daha pembe tonlarında olan, kahve tonlarında olan renklerden sürebiliriz. Gölgeli mi yapsak, nasıl yapsak? Yani bir sürü de makyaj çıkar ama bence bunlar genelde tek başına kullanmaya daha müsait renkler. Kolumdan bakıyorum. Bir gözüme şu ortadakini süreceğim. Direkt elimle süreceğim. Haydi bakalım.
Ya bakar mısınız? Tam bir yaz makyajı. Hatta şöyle yapalım. Şu koyudan alıp şöyle şurayı biraz koyultalım. Bence çok güzel oldu renk. Harika bir renk. Çok severim. Yani renkli göze de çok yakışacak. Kahverengi göze de çok yakışacak renkler bunlar. Bence beğendim yani. Bakıyorum tekrar koluma. Diğer gözüme de şu ortadakini sürmeyi istiyorum. Ya böyle favori renklerimi <laughs> sürüyorum şu an sanırım. Bakır gibi. Onun yanındaki de böyle, şu da böyle gül kurusunun açığı koyusu gibi. Çok başarılı. Ama bu sefer palete ayna <laughs> eklememişler. Olmadı. <laughs> Bir de şu koyu dediğim gül kurusu gibi olandan dibe doğru yapalım. Yine şöyle bir koyulaştırmış oluruz. Bence iki renk de çok başarılı. Bu arada yani gerçekten şu iki rengi de çok sevdim. Tekrar göstermek istiyorum. Her makyajda kullanılabilecek iki tane ışıltılı far. Hani böyle kalın simli değil, iri simli değil ama kendi içerisinde ışıltıları olan, simleri olan güzel renkler. Bir tanesi mat, o da en baştaki göz kapağımın katlanma bölgesine sürdüğüm renk. Bence bütün renkler harikaydı. Gözümde de böyle tek başıma bir maskara sürüp kullanabileceğim renkler. Maskara demişken hatta bir maskara sürelim hemen ki daha güzel görünsün gözlerimiz, makyajımız. Maskara olarak da Maybelline'in Rocket Volume Express maskarasını kullanıyorum şu an. Benim çok sevdiğim bir maskara. Yıllardır sık sık bittikçe aldığım, evde bulundurduğum bir maskara. Yani Maybelline'in zaten hemen hemen bütün maskarasından çok memnunum. Şu renkten şöyle gözümün şu kaşımla gözüm arasındaki bölgeye hafif bir geçmek istedim. Biraz daha aydınlık dursun diye. Açık olanla da olur. O inci beyazı gibi olan. Bu diğer hafif gold yansımaları olanla da olur. O açık renkleri öne koyup herhangi bir far paletindeki herhangi bir renkle gölgelendirme de yapılabilir. Ama bence tek başına uygulaması çok güzel farlar. Yani zaten dokuları böyle çok kremsi. Dokunduğunuzda hissediyorsunuz. Uygulaması çok kolay. Gözde de çok güzel duran farlar yine. Çok övdüm. <laughs> Evet. Rujla devam edelim. 3 rengi vardı. Bendeki 328 Lotus. Çünkü renkler neredeyse birbiriyle aynı, ton farkı var. Yani zaten çok ruj kullanan bir insan olmadığım için sadece Lotus'u aldım. Şöyle elimde göstereyim önce. Burada böyle daha turuncumsu kiremit gibi dursa da elimde bayağı pembe duruyor.
Yumuşacık bir ruj. Yani Beaulis'in bu zamana kadarki kullandığım en yumuşacık ruju olabilir. Ambalajı da güzel ama kağıt, hani dikkat etmek lazım. Islandığı zaman kötü olabilir. Ve renk de bence hem far paletindeki renklerle kullanılabilecek hem de yaza çok yakışacak bir renk. Doğal bir renk. Böyle cart bir pembe gibi değil. Hani ben tabii şu an bayağı esmer olduğum için ben de birazcık sırıtmış olabilir bilmiyorum ama özellikle açık renk arkadaşlar, ten renginiz açıksa Lotus numarası size çok yakışacaktır. Şöyle, ama ben de sevdim, kullanırım bunu. Bu arada fiyatları hiç söylemedim. Far paletinden devam ediyorum çünkü bazı söylemiştim. Far paletinin fiyatı 59 TL. Rujun fiyatı 39 TL. Üçlü şimdi deneyeceğimiz ojelerin fiyatı da 29 TL üçlü halde. Hemen şimdi tırnağıma, her bir tırnağıma bir renk olacak şekilde bunları deneyelim. Sarı, lila ve mavi. Hepsi de böyle pastel tonlarında. Bir de lila, yeşil, pembe şeklinde vardı. Onlar da yine pastel tonlarındaydı. Ama o tonlarda benim benzer ojelerim olduğu için bunu tercih ettim. Özellikle de sarı için. Şimdi hemen sarıyı sürüyorum. Ben oje sürerken ilk katı çok ince tutarım, çabuk kurusun diye. Sonra ikinci katta renk çok belli olur. Bunu da yine benzer yaptım. Şöyle göstereyim. Sarısı ilk katta bu şekilde. Şimdi ikinci katı da süreceğim. Fırçası da böyle yassı bir fırça ama oje zaten minik olduğu için fırça da biraz minik. Gayet sürümü kolay. Yani minikliğinden dolayı dediğim gibi fırça biraz minik olabilir fakat sürümü gayet kolay, güzel, tatlı bir renk. Kapatıcılığı da güzel. İkinci katta tamamen kapatıyor. Hemen şimdi lila'ya geçiyorum. Yine ilk katı göstereceğim, sonra ikinci katı. Niye kokladım bilmiyorum. Lila olunca böyle bir lavanta <laughs> kokusu bekledim kendi kendime. Yazın böyle renkli renkli sürmelik renkler tam. Birinci katta tabii ki çok belli olmuyor. Ama ikinci katı sürdüğüm zaman çok daha güzel duracak, bu da yine eminim. İkinci katta görünüş gayet güzel. Renk kendini gösterdi. İki kat sürdüğünüz zaman renkler gayet güzel, kapatıcı kendini gösteriyor. Son olarak da şöyle gökyüzü mavisi diyeyim. Böyle tatlı, hatta bebek mavisi de denebilir. Böyle bir mavi. Bu arada lila ojemi de bozdum. Şimdi toplu olarak gösterdiğimde neden o tırnak öyle diye sormayın. <laughs> Beaulis'in ilk çıkan o mini oje setinde de aynı şeyi yaşamıştım. Yani bu boy ve bu boy fırçalar, bu boy ojeler çok bana göre değil. Ama yine de renkler için ve fiyat için yani uygun. Tanesi 10 TL gibi bir fiyata geliyor. Hem de böyle zaten oje bayatlamadan bitirmek için o anlamda mantıklı gramaj olarak, ama genel olarak yani bu fırça kullanımı bana çok böyle kullanışlı gelmiyor. Ama uygun fiyatta bu renkleri kullanırım diyorsanız alabilirsiniz. Bence çünkü renkler ve eldeki duruşu gayet güzel. Ojenin kalitesine laf edemem. Sadece kullanış açısından size göre benim için problem olmaz diyorsanız kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Ben çok beğendim renkleri. Hani seçemiyorum hangisi daha güzel. Üçü de böyle yazında keyifle kullanabileceğim renkler olur. Evet, yeni far paletimiz, rujumuz, makyaj bazımız ve ojelerimizi birlikte denedik. Umarım beğenmişsinizdir, sizlere faydalı olmuştur, fikir vermiştir. Beni buraya kadar izlediğiniz için de ayrıca çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.